Bir sonraki sunumumuzda da Exporgin C E O'su Mehmet Erdemi'yi sahneye davet ediyorum.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Genelde aslında Ziya'nın on ikiyi yaparkenki yola çıkışı, verimli bir etkinlik yapma. Biz birçok konferansa katıldık, birçok konferansta sahneye çıktık. Hep böyle konferansın son saatlerine doğru boş olurdu değil mi? Şimdi şeyi soruyorum, etkinlik verimli olduğu için mi buradasınız yoksa hediyeler için mi? Her ikisi de, okey, süper. Şimdi e, ben aslında çok fazla sunum yapmayacağım. Çok kısa böyle bir dakikalık e, Exporgin ne yaparı işin sonunda aslında biraz videoda anlatacağım. Biraz daha hikayenin böyle e, etkili ve verimli geçmesi açısından birkaç soru sorayım. E-ticaret yapan kaç kişi var burada? E-ticaret yapan, internetten ürün satan, e-ihracat yapan, e-ihracat yapmayı düşünen bu etkinlik sonrasında ya biz burada çok verimli bilgiler aldık, biz de mutlaka e-ihracat yapacağız diyen. Salonun geri kalanı ne yapacak? El kaldırmayanlar. Var mı bir planınız? Böyle el kaldırmayan bir kişi şunu yapmak istiyorum diyebilir. Çözüm üretecek. Süper. Ee, peki işletme sahibi kaç kişi var? Bir de ona bakalım. Yani kaç kişi profesyonel çalışıyor, kaç kişi işletme sahibi? Profesyonel çalışanlar? Süper. Şimdi aslında e-ticaret, e-ihracat e, işi çok zor bir iş. Bunu söyleyeyim. Birçok çözümler var. Bu işi yapabilmemiz için aslında birçok olanak var ama e, genelde de dikkat ettiyseniz aslında Türkiye'de e-ticaret ve e-ihracatta başarı hikayesi yazmış işletmelerin çoğu aslında o çok bildiğimiz markalar değil. Yani Türkiye'de baktığınızda birçok A V M markası, perakendede biz güçlüyüz, şöyleyiz, böyleyiz diyen markalar var. Ama e-ticarette başarı yakalamış hikayelere bakarsanız da bunların neredeyse hiçbirisi o bildiğimiz markalardan değil. Mesela Sefa Merve'yi duyan var mı aranızda? Var değil mi? Sefa Merve'yi belki hiçbiriniz bilmiyorsunuzdur ama ben kurucu ortaklarındanım. on iki sene önce kurduk. Aslında Türkiye'de yılların birçok markası varken şu anda yüz yirminin üzerinde ülkeye online satış yapan aslında Türkiye'nin en büyük değerlerinden bir tanesini çıkarttık biz. Ve bunu yaparken de gerçekten de çok büyük zorluklarla karşılaştık. Ee, şimdi hikaye şuradan başlıyor aslında. Biz birçok büyük perakende markasıyla oturup konuştuğumuzda bize şunu söylüyorlardı. Ya biz de e-ihracat yapalım. E nasıl yapacaksınız? İşte isim vermeyeyim, Türkiye'nin en büyük porselen markalarından bir tanesi. Oturduk, toplantı yaptık. Dediler ki biz e-ihracat yapmak istiyoruz. E tamam, nasıl yapacaksınız? Ya işte biz bir konteyner malı gönderelim Amerika'ya, orada depolayalım. Zaten biz çok büyüğüz. Bunu satarız. Sonra dedik ki ya birazcık daha böyle bunu bir araştırarak yapalım.
Ürün gruplarına baktık. Yaklaşık bin çeşit, böyle bin kalem ürünleri var. Bir analiz ettik. İşte hangi ürün gider, hangi ürün gitmez. Bir baktık aslında Türkiye'de onların ürettiği ürünler Amerika pazarı için hiç uygun değil. Burada işte biliyorsunuz ortalama bir aile nüfusu işte beş altıdan başlar. E, Amerika'da daha küçük aileler var. İşte birkaç yüz parçalı yemek takımlarının Amerika pazarında gitmeyeceğini gördük. E, sonra bir baktık işte porselen dediğinizde Amerika'da ne var? İşte Amerika'da mikrodalga kullanımı çok yüksek. E, bir baktık ürünlerin çoğu zaten mikrodalga içerisinde kırılacak ürünler. E, bunları da eledik. İşte baktık düz beyaz ürünler, böyle üzeri desensiz olan ürünler. E, orada da bir gördük ki aslında Çin çok büyük bir üretim var. Bu tip böyle katma değersiz ürünlerde e, Çin'le rekabet edebilecek bir fiyatları yok. O bin kalem üründen toplasanız otuz tane ürün çıkartabildik. Biz Amerika'da rekabet edebilecekleri, Amerika pazarında iş yapabilecekleri ürün çıkarttık ve dedik ki yani siz Amerika pazarına girmek istiyorsanız bu otuz ürün dışında yaptığınız yatırımların tamamı çöpe gidecek. Bunu kabul ediyor musunuz dediğinizde enteresan bir şekilde ya biz bunu hiç böyle düşünmemiştik, biz buna hiç böyle bakmamıştık şeyi geldi. Şimdi bu hikayeyi niye anlatıyorum? Ee, e-ticaret ve e-ihracat böyle anlatıldığı kadar aslında kolay değil. Evet kolay. Yani konvansiyonel ticarete göre baktığınız zaman aynı eforda çok daha fazla para kazanma, çok daha fazla iş yapma, çok daha büyük pazarlara ulaşma ihtimaliniz var. Ama körü körüne girebileceğimiz, ya işte bizim ürünler Amerika'da satar, Avrupa'da satar, hadi biz de gidelim bunu Amazon'da listeleyelim, şunu yapalım, bunu yapalım, işte biz de satarız diyebileceğimiz bir hikaye yok ortada. İşte Emrah işin dijital pazarlama tarafını anlattı. Bu işin lojistik tarafı var. Bu işin gerçekten o ürünün pazara uyup uymadığı hikayesi var. Yani burada tekstilci arkadaşlarımız var. Ziya burada mısın? Senin ürünler Amerika pazarına uyuyor mu mesela kalıplar? Uyuyor değil mi? Uymadığı pazar, peki bütün Türkiye'de üretilen ürün kalıpları Amerika pazarına uyuyor mu? Uymuyor değil mi? Ekol Giyim bu arada. Türkiye'nin önemli markalarından bir tanesi. Şimdi Amerika'da kalıplarda çok büyük farklılıklar var aslında. Birçok markamızın ürünleri buraya uygun değil. Dolayısıyla bizim zaten bu ürünleri kalkıp Amerika'da listelememizin aslında hiçbir anlamı yok. Satsak bile muhtemelen her siparişin yüzde otuzunu, kırkını ki e, aslında yüzde yirmi zaten standartta bir iade değişim şeyi var. Belki de daha fazla bir kısmını aslında değiştirmek zorunda kalacağız. E, bir bakmışsınız zaten harcadığımız para, yapılan ciro, e, bunun dönüşündeki zararlar çok daha büyük bir şey aslında hayal kırıklığı yaratacak bizde. Sonra da şöyle bir şey çıkıyor. E-ihracat yapılmaz, e-ihracat bize uygun değil, e-ihracat yapmayın. E, duydunuz mu hiç bunu etrafınızda? Ya biz e-ihracatı, e-ticareti denedik, başaramadık diyen var mı hiç etrafınızda?
Var değil mi? Bunların çoğu arkadaşlar aslında plansız, herhangi bir strateji oluşturulmadan, herhangi bir araştırma yapılmadan, bu ürün bu pazara uygun mu değil mi bilinmeden ya da önümüze çıkacak maliyetleri doğru düzgün hesap etmeden yapılan girişimler ve yatırımlar sonucu aslında karşılaştığımız sonuçlar. Bizim bu sonuçlarla karşılaşmamamız için gerçekten hangi pazara gideceğiz? Bizim ürünlerimiz bu pazar için uygun mu? Bizim tasarımlarımız, kalıplarımız, e, ürünlerin muhteviyatı, işte gıda gönderiyorsunuz, işte belli yerlerde işte gıda kodeksi ile ilgili şeylere takılıyorsunuz, ürününüz gümrükten geri dönüyor. Bunların araştırmasını yapmadan yaptığımız yatırımların yüzde doksan dokuzunun çöp olacağını ben size şimdiden söyleyebilirim. Bunu hangi deneyimle söylüyorum? Yaklaşık benim yirminci yılım. Bilmiyorum hani e, birçok kimseyi de tanıyorum burada ama sektöre böyle son yıllarda giren de birçok arkadaşlar var. Bir de ben biraz daha böyle geri planda duran birisiyim. yedi binin üzerinde e-ticaret sitesi kurduk. Böyle bir e-ticaret servis sağlayıcılık geçmişim var. İşte Sefa Merve gibi Türkiye'nin en büyük aslında bu alandaki mikro ihracat yapan sitelerinden birinin kurucu ortaklığı. Burada Papara var. Ee, İninal'ı biliyorsunuzdur belki. İninal'ın gene kurucu ortaklarındanım. Biz bunların birçoğunu deneyimledik, gördük. Lütfen bizim yaptığımız hataları, bizim yaşadığımız sıkıntıları siz de yaşamayın. Birazcık etrafınızda bu konuyu bilen kişilerden danışmanlık almaya çalışın. Bizim en sevmediğimiz şey danışmanlık almak birilerinden. Birazcık parayı kıyın. Belki gerçekten doğru danışmanlığı aldığınız zaman aslında o büyük çöpe gidecek paraların birçoğunun çöpe gitmeden hikayeyi kurtarmış oluyorsunuz. Bunu doğru bir şekilde yaptığınız zaman da gerçekten de Türkiye'de birçok böyle başarı hikayesi var. Kendi e-ticaret sitesi üzerinden, global pazar yerleri üzerinden satış yapan, siz de bunlar içerisinde iyi bir oyuncu olabilirsiniz. Ben çok kısa böyle bizim şu anda Exporgin kendi pazar yeri platformumuzun ne yaptığını anlatır bir video izletmek istiyorum size. Sonrasında da zaten sorularımızın da cevapları video içerisinde var. Herhangi bir sorunuz olursa da bizi standta bulabilirsiniz diyorum. Teşekkürler. Süreyi doğru kullandım herhalde.
Mehmet Bey'e sunumları için çok teşekkür ederiz.